Hepinize selamlar. Nasılsınız? Evet, iki kalın kitap bitirdim. Bunlardan bir tanesi Bütün İnsanlar Ölümlüdür. Diğeri ise Grange'ın Kızıl Karması. Bütün İnsanlar Ölümlüdür tam dört yüz kırk dört sayfaydı. Ee, bundan önceki videoda şöyle bir konusundan bahsettim. Fosca'ydı değil mi? Evet, Fosca isimli bir insan böyle, e, tek başına bir yerde oturuyor. İşte Regine ismindeki bir bayan ise onu fark ediyor, ona yaklaşıyor ve sohbet ediyor. Ah, ve onun bir <laughs> ölümsüz olduğunu e, öğreniyor. Bu, bu konu onun çok dikkatini çekiyor. İlk önce Fosca bir akıl hastanesi altmış yıl kadar falan kalıyor. Sonra işte o bayanın bulunduğu kısımda otururken ve bütün insanlar tarafından dışlanmışken bir şekilde bulunuyor. Ve e, kitabın diğer bölümlerinde ise Fosca hayatını anlatıyor. E, hayatından neler neler geçtiğini, e, hangi devrimler olduğunu, hatta bu kitapta e, tarih anlamında e, bilindik isimler de geçiyor. Düşünsenize tam altı yüz yıllık bir e, olay, ömürden bahsediliyor ve hiç ölmüyor. Zaman çerçevesinde bu adama işte e, Tanrı ile, Tanrı olur mu? Şeytan ile şeytanın işbirlikçisi olarak yorumlanıyor. E, hatta konuştuk, böyle bir yaşam herkes üstlenebilir mi? O dönemde bir e, iksir içiyor. E, bir adamdan aldığı. Aslında adam da bunun babası yapmış ama işe yarayıp yaramadığını bilmiyor. Fosca içiyor. E, bir süre sonra gerçekten de e, kendisinin ölümsüz olduğunu anlıyor. O neler neler geçiyor. Eşi oluyor, çocuğu oluyor, onlar ölüyor bir posta. Bahsettiğim gibi pek çok olay bulunduğu yerde e, hakimiyet kurmak istiyor. Sürekli savaşlar, savaşlar, e, ticaret, işte insanlar arasındaki ilişki, hep insanlara bir şeylerin yetmeyişi, e, daha çok açgözlük, başkalarının sınırlarını ele geçirme. E, yani geçmişten günümüze baktığımız zaman yine her zaman kullandığım şey hiçbir şeyi değişmemiş. E, bir ömür değil, kaç ömürde neler neler görmüş. E, ve hatta Fosca diyor ki ben nereye aidim diyor. Bu döneme değilim ama bundan önceki döneme de ait değilim diyor. Öyle bir uç noktaya geliyor ki hatta yıllar sonrasında e, genç bir delikanlıyla karşılaşıyor. Yine bir direniş falan söz konusu.
Akraba çıkıyorlar biliyor musunuz? Hem de nereden? Fosca'nın en son karısından. <laughs> Bu anneanne, büyük anne oluyor. Yani onun e, tabii ki bir nevi torunu. O, o yaşlı büyük anneyle evliyken işte onun kızının çocuğu. Uuu, aradan kaç nesil geçmiş. A diyor çocuk, ben biliyorum diyor. Böyle ölmeyen, ölümsüz bir e, büyük babadan bahsediliyordu diyor. Düşünsenize yani acayip bir kavram. En sonundaki işte o bahsettiğim hani o çocuğun büyük annesi olarak bahsettiğim diyor ki e, eşinin ölümsüz olduğunu hissedince ben öleceğim de ama diyor sen diyor hep diyor yaşayacaksın diyor. E, zaten bunu e, yaşadık yaşarken fark ediyor. E, kendi yaşlanıyor, vücudunda zorluklar çıkıyor ama adamın yüzünde bir kırışıklık bile yok. Sonra bir itirafçı ona kocasının ölümsüz olduğunu söylüyor. Bu, bu da tabii ki birazcık şey kısmı, <laughs> magazin kısmı. <laughs> Esas kısımları ben tabii ki böyle es geçiyorum. O an çok hayıflanıyor. Sen diyor yaşayacaksın diyor. Ama ben öleceğim. Ve aralarında da bir serinlik giriyor. Ee, ölümsüz olmak. Bunu aslında var ya düşünmek lazım. Ee, ya ölüm, doğum ile ölüm arasındaki geçen zaman yaşamaktır. Ee, bu cümlede kitaptan bir alıntı ve çok hoşuma gitti. Her insan ölümsüz olmak, ya her şey zamanında güzel. Adam sonunda zaten mutsuz oluyor ki. Önünde neler neler geçiyor. Çocuğu oluyor. Bir çocuğu yine kaybediyor. Bir savaşta kaybediyor. Hep sevdiklerini teker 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 kaybediyor. O böyle kök gibi meydanda. <laughs> Bütün insanlar ölümlüdür. <laughs> Şimdi okuduğum diğer bir kitap ise Kızıl Karma. Ya ben bunu tam e, bir, bir kitap sistemine göre otuz dört saat okumuşum. E, tabii hava da sıcak, geceler uzun. <laughs> Bana artık uzun geliyor. Aa, ve kitap da dediğim gibi gidiyorsa da gitti yani. İlk başta üç arkadaş var. Bu üç arkadaştan bir tanesi protestocu. Aa, mitinglere falan katılıyor. O, o çevredeki olay Paris'te falan geçiyor işte. Öyle olarak bulunuyor. Bunu da bir erkek buluyor. Hemen kardeşine telefon ediyor. Kardeşi de ne? Polis. İki farklı karakterde erkek var. Bu erkeklerden işte başı sıkışınca abi arıyor her Ee, bir tanesi büyükanneyle yetişmiş. Babaları ayrı tabii ki, anne bir. Diğeri ise bir yatılı okulda çalışmış, o polis olan. O olaylar ne oluyor? Sonra o üç gruptaki kızdan ikincisi de aynı şekilde ölü bulunmuyor mu? Sonra üçüncü kız sıranın kendine geldiğini hissediyor. O işte iki polis. Bu iki polis olur mu? İki kardeş bu olayı çözmek için e, bulundukları yerden Hindistan'a doğru bir yolculuk başlıyor. Kızlardan diğeri ise Nicole. Ve ay inanılmaz bir olay örgüsü biliyor musunuz? Yani dedim ki ben ilk önce bu kitabı on üzerinden sekiz verdim. Sonra konu ilerledikçe aa dedim bu kitap gidiyor gerçekten de. Ve aslında öldürülen her kızın bir kapıyı açtığı belirtiliyor kitapta. Ee, ve ilk öldürülen kız da aslında bu kardeşlerden bir tanesine ulaşmak için yapılan, atılan bir olta. Düşünebiliyor musunuz? Ve sonra bu kardeşin biri polis olanın diğerini hevi, hevdi. Evet. Ee, babalarına ulaşılıyor. Ve çok farklı ya. Şaşırıyorsunuz, şaşırıyorsunuz. Yine e, Grange gerçekten de kalemini konuşturmuş diyebilirim. Kızıl Karmam. Daha sonra şeye başladım. Ay Işığında Pati İzleri. Çok duygusal. Ya gerçekten de bunu var ya sadece kedi severlerin değil, tüm insanların <laughs> okuması gerekli. Hele hele günümüzde böyle hayvanlara şiddet uygulanırken böyle inanın içim sızlıyor. Ee, bu kitabı da bitince paylaşacağım sizlerle. Bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.